Yüksek Öğretim Kurulu yani YÖK tarafından tam kırk adet sözleşmeli personel alımı yapılmış olacaktır. Hayırlı olsun şimdiden. Lütfen bu ilanı kaçırmayın eğer şartlarınız uyuyorsa. Ve burada yine iki bin yirmi iki yılına ait kamu personeli seçme sınavı B grubu puan sıralamasına göre tabi alım yapılmış olacaktır. Ve başvuru şartları içinde tabi özel ve genel şartlar dahilinde başvuru işlemlerinizi yapmış olacaksınız. Özel şartlar içinde tabi pozisyon adına, e, bilgiler mevcut. Ve neler var bakmış olduğumuzda yine çeşitli destek personellerinden alımlar yapılmış olacaktır. Şoför olur, aşçı veya garson olur, temizlikçi, bulaşıkçı şeklinde alımlar mevcut ve son olarak da koruma ve güvenlik görevlisi alımı yapılmış olacaktır. Özel şartlar dahilinde tabi hangi pozisyon adına yine başvuru yapıyorsanız bu aranılan nitelikler bilgisini incelemiş ve bu şekilde başvuru işlemlerinizi tamamlamış olacaksınız. Hemen örnek olması açısından da bir tanesini incelemiş olalım. Örneğin bir adet destek personeli yani aşçı alımı yapılmış olacaktır ve ön lisans düzeyinde erkek adaylar tabi başvurularını yapmış olacak burada. Ve aranılan nitelikler itibariyle bakmış olduğumuzda aşçılık, gemi aşçılığı veya hazır yemek ve aşçılık ya da yemek pişirme teknikerleri programların birinden mezun olmanız gerekiyor. Ayrıca aşçı olarak en az beş yıl çalışmış olması yani deneyime sahip olduğunu belgelendirmek suretiyle tabi başvurularını yapmış olacaktır. Ya da K P S S'den P doksan üç puan türünden de en az elli beş ve üzeri puan almış olmanız gerekiyor şeklinde bu pozisyona başvuracak adaylar için tabi, e, bu aranılan nitelikler bilgisi şarttır. Aynı şekilde diğer pozisyona başvuracak adaylar için de bu aranılan nitelikler bilgisi geçerlidir. Ve özel şartlar bitti ve şimdi ise genel şartlar için hemen detayları incelemiş olalım. Tabi bunları incelemiş olacaksınız ancak birkaç tanesini yine saymış olalım. Örneğin kamu haklarından mahrum bulunmamak veya yine bakmış olduğumuzda herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olmanız gerekiyor. Ya da yine bakmış olduğumuzda burada güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapılmış olacaktır ve olumlu olmanız halinde atama işlemleri tabi tamamlanmış olacaktır. Ve yine bakmış olduğumuzda ön lisans mezunların başvurularında P doksan üç, orta öğretim yani lise mezunları dengi içinde P doksan dört puan türü esas almış olacaktır. Ve yine ilan edilen, e, müracaatlar için bir ilan için başvuru yapıyorsunuz. Yine birden fazla yapılması halinde tüm başvurularınız geçersiz sayılmış olacaktır. Başvurunun şekli, yeri ve zamanı için bakmış olduğumuzda başvurular zaten on beş Mart'ta başlamıştı ve yirmi dokuz Mart iki bin yirmi üç tarihler arasına kadar ya şahsen veya posta yani tabiri caizse kargo yoluyla başvurularınızı yapmış olacaksınız.
Ve bu şekilde başvurular değerlendiriliyor ve sonuçların açıklanması itibariyle de K P S S puan sıralaması sonrasında atanmaya hak kazanan adayların resmi internet adresinde ilan edilmiş ve yerleştirme sonuçları ve atama için talep edilen evraklar da ayrıca resmi internet adresinde yayımlanmış olacaktır. Ve ayrıca yine ilan edilen kadro adedinin üç katı adayı da yedek aday belirlenmiş olacaktır. Ve atanmaya hak kazanan adayların yine sonuçların yayımlanmış olduğu tarihten itibaren on iş günü içerisinde işe başlamaları için gerekli evrakları tamamlayarak kurulun personel daire başkanlığına teslim etmesi halinde, e, atamalar tamamlanmış olacaktır. Tabi burada yine arşiv araştırması ve güvenlik soruşturması sonucu olumlu olması halinde atama işlemleri bitmiş olacaktır. Ve burada tabi istenilen belgeler bilgisi de var. Bunu da detaylı bir şekilde incelemiş olacaksınız. Bu belgeleri, e, Yüksek Öğretim Kurulu Personel Daire Başkanlığı'na iletmiş olmanız gerekiyor. Örnek olması açısından da hemen birkaç tanesini saymış olalım. Örneğin başvuru formu veya mezuniyet belgesi ya da iki bin yirmi iki yılına ait kamu personel seçme sınavı B grubuna ait sınav sonuç belgesi veya erkek adaylar için askerlik durumunu gösterir belge şeklinde bu istenilen belgeleri iletmiş olacaksınız. Umarım, e, bu ilan duyurusu da sizlere yönelik olur. Diğer tüm alımlar adına da Kamu Alımları Kapısı sayfasını takip etmeniz tüm güncel alımlar adına yeterli olacaktır. E, lütfen bu videoyu da beğenmeyi, ayrıca, e, ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Lütfen sayfayı da desteklemeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.